Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açma videosu yapıyoruz arkadaşlar. Elimde bir sürü kutum var arkadaşlar. Şu anda kuş seslerinden özür dilerim. Ee, elimde bir sürü kutu var. Mega kutum var öncelikle. Bir de diğer hesabım var arkadaşlar. Öncelikle bunu en sona saklamak istiyorum. Ben de hemen diğer hesabıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda E, video çekeceğim e, videodaki kullandığım hesaptayım ve bu hesabı size vereceğim arkadaşlar. Hangi gün olduğunu bilmiyorum. Size vereceğim için gerçekten çok güzel olacak. Size eğer bu hesabı almak isteyen kardeşlerim varsa, bakın varsanız Nono Live'dan beni takip edebilirsiniz. Nono Live'da yapacağım çünkü bu çekilişi. Nono Live'da Ünal K M O diye bir e, hesabım var. Oradan bana, beni takip edip çekilişi görebilirsiniz ve katılabilirsiniz. Arkadaşlar hemen ben buradaki kutuları açmakla başlıyorum. Buradan bir tane savaş kutusu var. Direkt açtım, bir şey çıkmadı. Buradakini bro veriyorum ben arkadaşlar. Bilmiyorum. Sonra aşağıdan bir tane büyük kutumuz var. Bu büyük kutuyu açtım ve içinden bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu da açtım ve bir şey çıkmadı. Neden bu kadar şanssız olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Hemen arkadaşlar ben diğer hesap... Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeyim. Benim kulübüm var. Ünal K M O Y T diye. Ben şu anda başkanım. on beş bin altı yüz kupadayım arkadaşlar. Bu klana gelebilirsiniz. Gereken kupa on iki bin mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda sohbette. Evet arkadaşlar, şu anda kulüp ayarlarına, ay, kulüp ayarlarına geliyorum. Ve buradan gereken kupayı sıfır yapıyorum. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Kulübümüzün adı Ünal K M O Y T. Gelmek isteyen gelebilir. Kaydettim şu anda. Sıfır. Sadece davetle mi? Kim ayarladı oğlum bunu? Açık katılım açık. Evet. Böyle bir kulüp kurduk. Gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa gelebilir. Hemen ben Brawl Pass'e geliyorum ve buradan açtığımız mega kutuyu açıyorum. Ve cin çıktı. Evet, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ne diyeyim Supercell, sen kötüsün biliyorsun değil mi? Sen kötüsün. Aa, size bir oyun göstereceğim arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın. Bakın, durun, durun. Bakın bu çok gerçekten çok güzel bir şekilde Piper oynayışı göstereceğim size. Öncelikle ultimi açmam lazım. Bu çok güzel bir şey. Y D adlı bir YouTuber'dan gördüm. Zaten biliyorsunuzdur çoğunuz da. Dünya e-spor iki bin on dokuz Dünya e-spor birincisi. Brawl Stars'ta tabii ki de. Ben hemen şöyle bir ultimi açmak istiyorum senden dostum. Gel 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 gel. Bak bu taktik benim gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ah be ah be, oyun yapamadık arkadaşlar istediğimi. İstediğimi yapamadım.
Tamam tamam. Ultimi yine açmak istiyorum. Biri gelebilir mi? Biri gelebilir mi? Ha bak. Zaten burada da, bu da, bu da var. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyorum. Pat yapıyorum ve tak tak deyip bunları alıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok hoşuma gitti bu benim. Ultimi açtım. Her seferinde böyle yapıyorum. Ve gerçekten güzel bir şekilde adamları alabiliyoruz. Herkes Piper olduğumuz için üzerimize koşuyor tabii ki de. Evet. Aşağıda bir tane daha büyü gördüm. Ben onu da alıyorum. Hemen bunu da aldım. Şuradan Rosa çıkacakmış gibi hissediyorum. Şöyle üstüne atlayayım. Ve bunu da al, alabilir miyiz? Alamadık. Hemen şurada bir tane Penny var. Şuradan Rosa çıkacakmış gibi geldi bana. Girmeyeceğim bu yüzden oraya. Penny'e vuramadık. Kutu varmış orada. Şuradan bir tane daha Piper geldi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam, aldım onu, aldım onu. Aksesuar bunun çok ileriye kadar ateş edebiliyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Şurada bir tane Rosa var arkadaşlar. Şu anda dört kişi kaldı. üç kişi kaldı. Hadi ama. Orada olduğunu biliyorum. İkisi de Rosa arkadaşlar. Muhtemelen birinci olamadık. Bakın orada. Tamam. Oo, oradaki Emz'miş. Tamam, şöyle yapacağım. Şunu deneyeceğim. Böyle gideceğim üstüne tak. Tabi bunlar böyle karakterlerde işe yaramıyor arkadaşlar ama buradan da güzel bir ikinciliğimizi alıyoruz. Piper'la sekiz kupamızı da aldık. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz teşekkürler. Buraya kadar izleyen arkadaşlar izledim yazabilir yorumlara. Video like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. yüz elli aboneye doğru işimizi gerçekleştiriyoruz. yüz elli abone olmamıza çok az kaldı. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.